Hello, old friend. Been a long time.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir Red Dead Redemption bölümüne hoş geldiniz. Hemen görevimize doğru gidiyorum. Irish bizi bataklıkların içinde bulunan bir şehre çağırıyor. Yani orada Irish burada. Evet, gördüğünüz gibi bataklıklar etrafına kurulmuş bir şehir. Burası çok hiç sevmediğim kasabadır. Çok sisli, çok sıkıcı bir havası var. Ne oldu lan? Kadını kaçırıyor. Oha. Kadın uçtu. Kurtardım şu an kadını. Hadi bakalım. Güzel.
Thank you so much.
He didn't look like a very nice fella.
Evet. Onu kurtardık ve 4 dolar kazandık. İyiymiş. Hadi bakalım senin üstünde ne var?
What can I say, partner?
Evet. Onur arttı. Güzel. Bakalım bu Irish ne istiyor merak ettim.
Up, sister. Put them up.
Irish, what are you doing?
Who the hell are you?
Rahibelere karı.
I'm your old friend Amnesia.
Bu ne yapıyor manyak ya?
God blimey.
And I've come to tell you, if you ever pretend to forget my name or your debt to me again, I'll make sure you reach heaven before these two ladies. Now get down there!
Oh,
Neyse rahibeleri kurtardık manyağın elinden.
Marston. How are you?
Ashamed. Ashamed to know you. What the hell's wrong with you, robbing these gentlewomen and ladies of the Lord?
I thought they was doxies.
Ladies, I'm sorry about this man. He's unfortunately lost his mind to the demon drink.
Adam iyice uçmuş.
At least I hope he has, and he wasn't this stupid all along. So, please excuse us. Now, Irish, that Gatling gun doesn't work. I find that rather upsetting.
Ne?
Oh, heartbreaking.
Çalışmıyor mu?
Which is why I was just coming to see you when the drink got the better of me.
Silah çalışmıyormuş. Büyük ihtimal silah kurmayı bilen de bu.
Come on. I know where we can Find parts for you.
He, silah için.
Hecking Mary.
He, silah için parçalar bulacağız. Çalışmadığı için.
How about a drink or two, mister?
Sorry, ma'am. I'm a married man.
He.
What you looking at?
Kadınlar diyor ki.
You looking at?
Kadınlar John Marston'a diyor, bir içki içmek için durur musun?
I can't stand to see a man walk around with dry.
O diyor hayır, ben evli bir adamım.
Can I help?
Drunk as I am, my prick's in fine working order.
Neyse, John Marston da yani çok iyi bir adam ya.
What a lusty specimen you are. I like that.
That fresh air's got me head spinning like a top.
Herkesle yani öyle eğlenmez.
Can't be good for a fella.
Shut up, you lazy drunk, before I stop your head spinning with a bullet.
I resent that, Johnny. I've been working like a beaver on your behalf.
You've been working like a weasel on my behalf. Bushwhacking defenseless ladies of the cloth? You must have been raised on sour milk, Irish.
What are you talking about? I'm a good Catholic boy.
You're a booze-blind coward.
Katolikmiş. Rahibeleri soyuyordu orada manyak.
And you're a hypocrite, Marston. You've robbed just as many innocent folks as me.
I tried to only rob those who had more than they deserved.
Christ, the church has more money than anybody.
Easy, friend. Don't go getting off here.
Ha.
Your brain gone bust?
Where are we going, Irish?
Ain't nobody that fucking here.
Just to the warehouse here in Thieves' Landing. I'm telling you, Johnny boy, it's all set up.
Friend, you aren't coming down off that rimrock.
We're meeting this pal of mine at the back door of the office. Hobble-tongued feller by the name of Shaky.
And he's got the ammunition we need?
Jesus, stop fretting, will you? I knows about guns front, back, and sideways.
Ne? Şimdi şey. Şimdi anladım, tamam ya.
You're gonna be real familiar with mine if things keep on this way.
Cephane bulmamız gerekiyormuş yani. O silah aldık da cephaneyi, evet aynen ya, o gün silah aldık hiç düşünmedim ha.
This is it. Come on, Spider.
Cephane ihtiyacımız vardı aslında. Asıl önemlilerden bir tanesi de o. Silah kutuyla aldık getirdik. Kapıyı da açma manyak ya.
That stuttering bastard said this would be open. Come on, let's see if we can get in around the back.
I'm beginning to lose my patience.
Şimdi gidip, ha, şimdi bir de çatışacağız değil mi burada? Buraya gizlice gireceğiz herhalde. Neyse hadi bakalım.
I'm starting to think you're soft on me, Johnny boy. Can't even sneeze these days without you being there to catch the drips.
This is your last chance, you good-for-nothing shyster. You've already wasted too much of my time.
Hadi şuraya nasıl gireceğiz? Irish çok yavaşsın ya. Bu ne böyle, ne kadar gevşek bir adamsın.
Keep your eyes open.
Bizim şu kaleye girmemiz lazım.
Shaky's all right, but I don't trust the gang of fools he runs with.
Senin arkadaşına da güvenmiyorum ben zaten. Kesin bir şeylik çıkacak bu işten, dur.
Shaky's made the arrangements, and
Ne yapıyor lan içeride?
Oh, shite. Sounds like Shaky's only gone and got himself found out.
<laughs> All right.
Ha, adamı yakalamışlar.
Now all we have to do is find out who you work with. You hear me? Shaky, you wretched fucking son of a whore.
Shaky gitmiş.
Suck my again!
Labor relations don't sound like they're exactly at an all-time high.
Kurtarmamız lazım bu adamı. Hadi.
You sneak in and get poor Shaky loose. I'll go get the wagon. Good luck, Marston. He's a good man, that Shaky.
Shaky kurtaralım hadi. Aa, Shaky'ye de mi acaba görev yapacağız? Hadi bakalım nasıl kurtaracağız?
All right, work your usual magic. I'll go get the wagon ready.
İçeri mi dalacağız? Yo. Şuradan gideceğiz. Hadi şu kurtaralım şu adamı ya. Yazık. Ben de onu <laughs> bize yan edecek sandım ama. Ne? Ha, yavaş yürü diyor. Yoksa nasıl eğilecektim ben? Eğilmeyi unuttum ya. Heh, tam böyle. Tamam. Güzel. Güzel <laughs> görevmiş bu. Evet. Gizli gitmek daha iyi. İçeri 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 görmesinler bizi. Gizli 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 gizli. Çabuk. Acaba arkadan gidip onu öldürebilir miyim? Bu kadar gizli olabilir miyiz acaba? Hiç görmedi manyak bizi. Bir dakika dur. Weapons. Ne oldu lan? Çabuk çabuk çabuk. Oo. Aynı San Andreas gibi değil mi?
Sorry, partner.
Çekil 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 çekil. Ama herhalde duydular beni. Ama San Andreas'ta daha iyiydi ya. Gizlice böyle gidip arkadan boğazlıyorduk. Bunu direkt öldürdük. Aşağı düştü. Umarım beni duymamışlardır. Bakalım neredeler? Neredesiniz ya? Ha, yukarıdalar. Tamam, ben boş boşuna buralara geldim değil mi? Aa, gördüler beni.
That one nearly gave me a haircut.
Cam paketi var mıydı bizde? Evet varmış, tamam güzel. Neyse artık yürü. Böyle gitmeye de gerek yok. Direkt dalalım içeri, öldürelim. Ama Shake'i öldü galiba. Çünkü gizlice gitmediğimiz için Shake'i de öldürdük galiba. Neyse gidelim bakalım. Ha yok ölmemiş. İyi güzel. Ha tamam ölmüş. Korktum öldü diye.
Thank you for your kindness, mister. I thought I was a dead man.
Aa kekemeymiş lan bu.
My kindness is only as good as the bullets you can fetch up for me and your friend Irish. Let me down, and you'll be a dead man.
This is gonna be one hell of a fight.
Şimdi düşmanlar mı geldi?
Let's head for the door. Follow me.
Ne oldu lan? Kapıdan gidemiyor muyuz?
That's it. Introduce this son of bitches to your pal, Mr. Right.
Gizlice öldürsem herhalde bunlar gelmeyecekti. Yanlış yaptım.
Finish these sons of bitches.
Tamam. Oo, güzel. Tamam.
Let's shoot the hell out of these cowards.
Eğer gizlice öldürseydim bunlar gelmeyecekti galiba. Neyse.
I'll kill all you bastards. All right, let's get out of here while we got the chance. Go on, you open the door. I'll cover you.
Koş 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 koş. Kapıyı açmamız lazım. Nerede kapı?
Come on, get this door open.
Aç hadi aç kapıyı aç. Kesin dışarı düşman kaynıyor.
Look out, more of them bastards.
Aynen. İçi saklan saklan ha, tamam. Öl lan öl heh.
Nobody puts their hands on shit.
Bir dakika. Şunu patlatacaktım heh, tamam.
Oh, God. I'll take y'all on.
Öleceğim ya bir dakika. Öl lan öl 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 heh.
We got most of them.
Tamam.
Now, let's go find the ammunition. This is looking real fast.
Hadi. Şu makinalı silahın
Shit, there's a bunch more of them out by the crates.
şeyi bulalım ya. Cephaneleri neredeyse. Lan kim geldi? Tamam ha.
No, you don't.
Öldürdüm. Tamam. Öl öl öl. Sen manyak hadi.
Do you want to die?
Cephane bitti ya. Bir dakika.
It was always gonna end this way.
Öldürdüm, güzel. Şundan şey cephane, evet. Heh, tamam. Aa, para çıktı. Cephane arıyoruz. Para çıkıyor ya. Para arıyoruz, cephane çıkıyor. Nasıl bir saçmalıktır.
Quick! The ammunition's over here.
Hadi bakalım. Neredeymiş, bulalım şunları. Oo tamam.
Now leaving.
Güzel, yükledik, şimdi gidiyoruz.
Ah, even shaky. You still owe me for them morphine pills to calm your nerves. Shaky.
You'll get your half more, you dirty fucking snake.
All right, gentlemen.
Better.
<laughs> Dalga geçiyor onunla ya.
Fucking fuck.
Oh, my virgin ears. All right, hop on. I'll get us out of here. Are you coming or not?
Evet, gidiyoruz. Ne güzel. Bir dakika, şimdi bir de saldırmasınlar bize. Bu kadar cephaneyi heba etmeyelim. Büyük ihtimal evet aynen saldıracaklar. Hep böyle oluyor zaten.
Damn! I knew they wouldn't give up that easy.
Oo güzel.
Hold them off, Johnny. I'll get you back to McFarland.
Tabii o kadar kolay kolay pes etmezler yani. Adamların cephane çaldık ya, böyle bir şey var mı? Hem de bir kasa dolusu.
Don't worry, pal. I got you covered. Right, first sons of bitches. Right, Johnny. You're going through it.
Öl lan öl he. Bize bir tane kurşun attılar mı tamam, bizim iş bitti.
I don't like this Mercy. Me heart's beating like a bloody drum.
Cephane dolu çünkü kasa.
Just drive, Irish. You're acting like a schoolgirl. I'm telling you, Irish, that machine gun had better work after all this.
Don't you worry. You won't find a finer piece of artillery west of Dublin.
Aynen, bu kadar şeyle uğraştık. Sorunlarla macera atladık, atıldık.
Look out, there's one on the bridge up ahead. Hell of a team, me and you.
Umarım makinalı silah da iyi çalışır.
We should consider making this a more permanent partnership.
Ha öldü.
I think I've about had my fill of liars in this life, partner.
Christ alive, how many are there?
Ve anlamıyorum. Devlet bize görev verdi. Bir birbirimizi yakalayacağız. Onu yakalayacağız diye kaç tane adam öldürdük. Şuna bakar mısınız ya?
Jesus, we really ruffled a few feathers back there.
Seems like half New Austin wants me dead.
Here come more of them bastards.
Neredeler ya? Kimse gelmiyor. Hepsi sabah oluyor.
Well, I think you're ready for Fort Mercer. You got enough ammunition here to take down a small country fella.
I'm gonna need it. Bill Williamson's got himself an army.
So I guess this is where we part ways, Johnny Marston.
Or maybe not, friend. You're gonna be right alongside me when I take on that fort.
Aa evet, burası artık kötü oldu.
After all you put me through, it's time you pull the damn trigger for once.
Buradaki bütün arkadaşları unutabiliriz. Çünkü Mercer Kalesi'ne daldıktan sonra bu
Show me what a big, bad killer you really are.
Yes, of course. I would like it.
arkadaşları bir daha göremeyeceğiz.
Don't worry, you can count on me. I just hope I don't steal all your glory. Wouldn't be right or proper.
Yani aslında oyunun ilk bölümü gibi düşünebilirsiniz buraları. İlk bölümünde Mercer Kalesi'ne girecektik ve Mercer
Impressive, Marston. We'll have West Dickinson's wagon rigged and ready to go soon enough.
Kalesi'ne daldıktan sonra, saldırdıktan sonra ilk görev bitmiş diye düşünün. İkinci görevde daha sonra başlayacak. Yani Rockstar oyunları genelde hep böyle oluyor. Grand Theft Auto 4'te de öyleydi. Örneğin neydi o? Yani Roman'ın evi yandıktan sonra aslında ilk görev bitmiş gibiydi. Ondan sonra oyun bir değişiyordu. Farklı bir hale geliyordu. Yine San Andreas da aynı şekildeydi. Kimdi? CJ'nin abisi hapse girdikten sonra bizi de polisler bir ormana atıyorlardı herhalde, evet. Onun gibi işte oyundan sonra değişiyordu yani. Bir bakıyorsunuz oyunun başı farklı ama sonra değişik bir hale bürünüyor. Yani Rockstar oyunları klasiği yani, öyle diyorum ben. Hep öyle yani. Hep Rockstar oyunları genelde böyle oluyor. Yani güzel de oluyor bence yani, ben bayılıyorum bu tür anlatım tarzlarına. Neyse, şimdi bakalım. Evet, kimdi o? Evet, Şerif'in yanına gidecektik değil mi? Nerede Şerif? Şerif neredesin ha? Ha. Fort Mercer burada. Mercer Kalesi. Şerif Johnson. Herkes bizi burada bekliyor arkadaşlar. Ama evet, bir sonraki bölümde Mercer Kalesi'ne saldıracağız ve daha sonradan da oyunu ikinci bölümüne geçmiş olacağız. Aslında ikinci bölüm derken şey demeye getiriyorum. O hikaye olur ikiye bölün oyunu. Hikayenin ilk kısmı bitti. Sonra ikinci kısım. Öyle. Neyse. Bir bölümden sonra geldik. Başka bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.